Herkese merhabalar arkadaşlar. Tahsinson T V'den herkese selamlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağım. Baktım kutularım birikmiş. Tamı tamına burada iki, dört, altı, sekiz tane kutu, bir tanesi mega. Burada ise kupa yolunda ise iki tane kutum var ve burada da bir tane mega, mega olmak üzere iki tane mega kutu, üç tane, dört tane büyük kutu, dört tane de küçük kutu var. Oo, burada arkadaşlar, ee, videoya geçmeden önce kulübümüzü tanıtmak istiyorum sizlere. Tahsinson T V kulübünü. Bunu da tanıttıktan sonraki süreçte şöyle kısalım biraz. Ee, bunu da tanıttıktan sonra artık kutu açılımına geçebiliriz. Yani çıkmayan şöyle bir karakterlerimize bir bakalım. Karakterlerimiz çıkmayan hangileri çıkabilir? Piper çıkabilir, Pam çıkabilir, Frank, B, Tara. Bunlar çıkabilir. Leon çıkabilir, Crow çıkabilir. Efsanevi istiyoruz ve Gale çıkarsa zaten çıldırırım yani Gale çıkarsa. Gareth Gale. <laughs> Kupa yolundan açma, açmayacağım yok. İlk baş şeyden. Brawl Pass'i açacağım. En sonunda megaları açacağım. Haydi bakalım. Savaş kutusuyla başlayalım. Haydi. Haydi Poco. Brock. Bunda bir şey çıkmadı. Tamam, güzel. Altınlarımız birikmesi önemli. Şöyle biraz da sesini kısayım. Ee, şöyle haydi büyük kutu. Dynamike. Sadece Dynamike verdi. İlginç. on elmasımızı alalım. Büyük kutumuzu açıyoruz şimdi. Hop. üç yazdı. Güzel. Bibi. Aa, bir şey çıkıyor. Haydi karakter çık. Haydi. Haydi. Allah'ım. Haydi. Haydi karakter. O geldi. Geldi. Tara geldi. Tara geldi. Oo. <laughs> Güzel. Gizemlimiz iki oldu bu arada. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olun. Tara geldi. Çok güzel. Şimdi savaş kutusu. Allah'ım Tara çıktı, güzel. Efsanevi çıksaydı daha güzel olurdu. Altın iki yazdı. Tamam, bunda bir şey çıkmadı. Tamam. Carl. Okey. Büyük kutuyu açıyoruz. Hop. Haydi iki yazdı ama ya. üç yazsaydı belki çıkabilirdi, bilmiyorum. Brock yazdı. Çıkmadı burada da. Güzel. Şunu hemen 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 şuradan neyi verelim? Şunu verelim. Tamam, sen diye verdik. Şimdi açıyorum. Haydi küçük kutu ama çıkabilirsin. İnanıyorum. Ama çıkmadı, tamam. Abi bir şey çıktı. İnşallah yeşil taştır. iki yüz jeton katlayıcı, tamam, okey. O da güzel. Şöyle bir Açıyorum. üç yazdı. Belki karakter çıkabilir. Bilmiyorum. E, Bibi çıktı. Tamam, karakter yok. Bul. Okey. Devam edelim. Şöyle sessiz alalım. Reddedelim. Mega açıyorum. Bu mega kutu Murat Öztürk'e gelsin. Tamam. Hop. beş yazdı. Olmadı. Spike'tan sekiz tane çıktı. Barley'den yirmi bir tane çıktı. Bo'dan yirmi iki tane çıktı. El Primo kırk altı tane. Bull'dan elli üç tane. dört yüz jeton katlayıcı. Bu da bayağı iyi. Gayet güzel. Şuradan hemen kupa yoluna giriyorum. Kupa yolundan da şuraya hemen bir Sandy'yi alalım. Sandy'yi aldıktan sonra devam edelim. Şu iki yüz altınımızı da alalım. Mega kutu. Bu da abone olanlara gelsin hadi. Kimler aboneyse. Aa, yüz seksen beş yazdı. Ne yazık ki bunda da çıkmayacak sanırım. Bo yazdı. Carl, Brock, Shelly çıktı. Tamam, güzel. Şöyle güzel, tamam. Şunu da alalım. Şuradan hemen güç puanımızı da Sandy'ye verelim. Tamam. Büyük kutu, son büyük kutumuz. Arkadaşlar haydi. Haydi, bunda da çıkacağını düşünüyorum. Haydi. Haydi. üç yazdı. Belki çıkabilir. Jackie. Evet, çıkıyor. Sizler için de arkadaşlar bu. Sizler için de ah, aksesuar çıktı. Okey, güzel. Arkadaşlar Tara çıktı. Tara için like'lar yağ, yağdırın, yağdırın, like'lar yağdırın. Şunu da alalım. elli altınımızı da alalım. Tara için like'lar yağdırın arkadaşlar. Bir başka Tahsinson T V ile videoda görüşmek üzere. Bay bay.